Tarihin tozlu sayfalarında yerini almış sıradan bir deney olmak bir yana birçok insanın dilinde olan deney sırasında oluşturulan dokümanların yok edilmesi sebebiyle üzerine teoriler üretilmeye devam eden türden bir deney. MK Ultra, namı diğer zihin kontrol deneyi. 1950'li yıllarda Kore'de savaş tutsaklarına beyin yıkama, zihin yönlendirme ve insanların davranışsal mühendisliği üzerine deneyler yapıldığı istihbaratı üzerine CIA, Amerika merkezli istihbarat teşkilatı bu yarışta geriye kalmamak adına 1953 yılında MK Ultra projesini başlattı. Projenin başına ise dönemin ünlü CIA ajanlarından Allen Dulles getirildi. Uzun bir süre gizli tutulmaya çalışan 44'ü üniversite olmak üzere toplamda 80 enstitünün ortak olarak yürüttüğü bu projede CIA'nin toplam bütçesinin %6'sı kullanılmıştır. Uzmanlık konusu LSD, halüsinojenler ve kimyasallar olan ajanlarla birlikte beyin kontrolü deneyi olan MK Ultra projesini başlatan Allen Dulles'ın 1953 yılında yaptığı konuşma projenin amacını anlamamız konusunda oldukça ilgi çekicidir. Allen Dulles yaptığı konuşmada hedeflerinin ne olduğunu şu cümlelerle açıklamıştır. Hedef insan zihnindeki savaşı kazanmaktır. Bu savaşın ilk cephesi propaganda, depolitizasyon ve sansür ile kitlesel sindirmeyi sağlamaktır. İkinci cephe ise bireyin beyninde kazanılacaktır. Hedef beyin yıkamak, ideolojiyi değiştirmek ve gerektiğinde birçok Mançurya kobay yaratabilmektir. Mançurya kobayı ise kendi iradesi dışında bir takım beyin yıkama seansları, ilaçlar veya hipnozun etkisiyle başkasının istediği eylemleri yapanlara verilen genel isimdir. Mançurya kobayı teriminden hedeflenen robotlaştırılmış ve her istenileni yapabilen bireyler elde etmektir. Temel olarak LSD üzerine kurulan bu deneyde LSD'nin yanında halüsinojenler, hipnoz, beyin yıkama ve ağır işkence seansları da denekler üzerinde uygulanmıştır. Denekler sandalyeye bağlanmış, zorla kimyasallar yutturulup bu kimyasallara verdikleri tepkiler görülmek istenmiş, daha sonra ise bireysel ve toplumsal zihin kontrolü kimyasal maddeler yardımıyla kişinin düşüncelerinin etki altına alınması amaçlanmıştır. Böyle bir deneyde kim denek olmak ister? Sorularının cevabını ise bizzat deneyde yer almış bir yetkili şöyle veriyor. Deneylerde bize karşı koyamayacak herkesi kullandık. 1973'te New York Times gazetesi CIA ve Savunma Bakanlığı'nca yürütülen deneyleri yazınca yer yerinden oynadı. Fakat bir sene önce Watergate skandalı sırasında deneye dair tüm veri sonuçları yok edilmişti bile. Bu yüzden MK Ultra'nın tüm detaylarını bilmek imkansıza yakındır. Fakat var olan belgelerden bile deneyler sırasında onlarca deneyin öldüğü, birçoğunun suikasta kurban edildiği, bazılarının ise eskiden var olmayan zihinsel sorunlar geliştirdiği bilinmektedir ve belgelenmiştir. Milyonlarca dolarlık projenin sadece bir ayağı olan Pont Saint Esprit ayağında meydana gelen deneysel hatlardan ötürü 32 denek akıl hastanesine kaldırılmış ve en az 7 denek ölmüştür. Bu gizlilikten mi yoksa belgelerin yok edilişinden dolayı mıdır bilinmez. Fakat tarihin gizli kalmış suikastlarının faillerinin bu proje kapsamında kullanıldığı savı dilden dile konuşulmaya devam etmektedir. Bu ölüm iddialarının en önemlileri ise John F. Kennedy, Marilyn Monroe, John Lennon'dır. Şimdi gelin o olaylara daha yakından bakalım ve arkalarında bıraktıkları sisli perdeyi aralamaya çalışalım. John F. Kennedy suikasti. Dönemin oldukça güçlü başkanlarından olan Kennedy, savaş karşıtlığı ile biliniyordu. Derin ve gizli güçler tarafından suikasta uğradı ve 1963 yılında öldürüldü. John F. Kennedy cinayetinin faili olan Lee Harvey Oswald'ın bir zihin kontrolü operasyonuna maruz kaldığı düşünülmektedir. Lee Oswald'un zihin kontrolü projesinde Mançurya kobayı haline getirildiği iddia edilmektedir. Bilindiği gibi John F. Kennedy cinayeti hiç çözülememiş ve iddiaya göre cinayetin tüm delilleri ise Amerikan derin devleti tarafından yok edilmişti. Marilyn Monroe'nun ölümünün ardındaki sır. Ölümü hakkında tartışmaların sürdüğü bir diğer isim ise bir zamanların efsanevi sarışını, film yıldızı ve belki de en ilginç John F. Kennedy'nin sevgilisi olduğu bilinen Marilyn Monroe'dur. Evinde overdose'dan yani yüksek miktarda uyuşturucudan öldüğü söylense de ölümündeki sır perdesi yıllarca kaldırılamadı. Bazı kişiler onun intihar ettiğini, bazı kişiler, kitaplar ise derin devlet projesi ya da bildiği sırlar nedeniyle bir zihin kontrolü projesi sonucu öldürüldüğü iddia edildi. 1981'de öldürülen John Lennon'un katili Mark David Chapman'ın bir ruh hastası olmasının yanı sıra bir MK Ultra projesi kurbanı olduğu iddia edilmiştir. David Chapman kendisini John Lennon sanıyordu ve onu öldürürken söylediği sözler şunlardı: "Kanımda hiçbir duygu yoktu, hiçbir öfke yoktu, hiçbir şey yoktu.
Beynimde ölü bir sessizlik hakimdi. Ölüm, soğuk sessizlik. Kalkıp yürüyene kadar devam etti. O bana baktı, beni geçerek ilerledi ve sonra kafamda onu duydum. O bana tekrar ve tekrar onu yap, onu yap diye emir verdi. Evet arkadaşlar, sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar bölümünde düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Aydınlıkla kalın, hoşça kalın.